Abi selamlar. Dün akşam güzel eğlendik Cemlerle beraber. Sabah da tren istasyonundan indim. Otobüse bindim. Otobüste de Fuji Dağı'nın oraya geldim. Şimdi işte en azından tur gezdirdiği için ne yapacağım ne edeceğim diye düşünmeme gerek yok. Bu tura da yani internette çok çeşitli çeşitli şeyler var. Gitmek istediğim tur aslında dokuz on bin yen gibi bir şeydi. Bu dağın o taraflarına götürüyor sizi. Yani tam tepeye çıkartmaya da yani zaten. Şuralarda volkan yumurtası diye bir şey var. Böyle volkan dandik bir şey işte. Sonra bir tane tekne turu yaptırıyor. Ekstradan gene bu tarafları falan da getiriyor. Onun zamanını bir türlü ayarlayamadım. Çünkü Osaka'ya döneceğim. Oradan oraya gideceğim. Buradan buraya gideceğim. Otobüs biletim falan alık. Ya almıştım daha önceden. Ondan mütevellit onları ayarlayamadım. Ben de hemen yarına bir tur ayarlamak istedim. Çünkü Tokyo'da da yapacak bir şeyim kalmadı. Ya ben de bu turla geldim. Birkaç yer gezeceğiz, göreceğiz. Saldılar şimdi bizi buraya. Ya burası da aslında yani şu şeyler yeşil yeşil duran bitkilerde açıyor. Ya açmış halinin resmini koyarım size. Daha güzel duruyor. Ama böyle biraz tut. Herkes burada bin tane fotoğraf çekiliyor. Takılıyor işte. Hmm. Adam kuşunu gezdiriyor. Okey. Aa, köpeğin kafasına koyduk kuşu. Dur dur dur. Sokarım zaten geldi. Daha hep görüyoruz. Evet. Ha. Dayı gitme. Dayı gitme. Vallahi aldı kuşunu. Neyse biraz da buraya yürüyelim hazır gelmişken. Burada dondurma var dediler. Dondurma işte öyle dedi böyle dedi. Söylenen hiçbir şeyi şu an dinlemiyorum. Kendi söylediklerim de dahil olmak üzere. Biraz uykum var.
Oo. Abi bu dondurma sırası. Keşiş bile var. Şaka yapıyorsun, bu dondurma sırası. Gidiyor. Abo. Neyse daha hani bahsettiğim köpek de bu.
I think he's scared. No, he's scared.
<laughs> Ha. Ha. Gül kapıları yapmışlar. Böyle dolanıyor dolanıyor. Hmm. Abi burası numaralı taşların olduğu yer. Vaktimiz doldu abi. Ufaktan gitmemiz gerekiyor. Biz şu an neredeyiz? Kadınlar tuvaletinde o kadar çok sıra var ki. Kadın bıkmış girmiş erkekler <laughs> tuvalete. Helal olsun ablama be. Yani ben de olsa ben de onu yapardım. Sıra varsa yapıştır gitsin. Ne olacak zaten? Tur ikiye bölündü. İngilizce bilenler bir de Japonlar olarak. Japonlar arkada şimdi diğer tur rehberiyle beraber geliyor. Bizi bu abla gezdiriyor. Allah Allah razı olsun, yemek alacağım alma diyor. Burası pahalı diyor. Boşa ucuz yere gideceğiz diyor. Sevdim ablayı.
Ha, güzel bir yere geldik gibi. Ama çok insan var. Ablam aldı beni, getirdi buraya. Bıraktı yani bizi. Dedi ki bir saatiniz var. Dolanın dedi. Takılın kafanıza göre, sonra dedi otobüsün oraya gidersiniz dedi. Ben de geldim, şurada değirmenimiz var. Evet. Ee, okay. <laughs> Çünkü biz şu an neredeyiz biliyorsunuz mu? Bakalım haritaya. Çünkü ben de bilmiyorum. Nippon bilmem neydi de. Yok öyle değilmiş. Nakaila Pont diye bir yermiş. Şurada. Şu yazı olan kısımdayız. Şimdi böyle yukarı doğru ben çıkacağım. Sonra böyle aşağılara ineceğim. Şu tapınağa gideceğim. Yukarıdakine. Dolanayım. Şurada çok güzel fotoğraf çekilmelik alanlar var. İşte dağ orada. Zart orada, zurt orada da. Abi çok insan var, çok. Millet fotoğrafını çekilsin. Ben gidiyorum şeye doğru. Temple'a. Uykum geldi zaten. Yuhum gelir, yuhum. Burada da var mı balık? Burada da varsa var. Hayvan gibi balık var. Hayvan gibi balıklar var. Daha da var.
Şimdi buraya geldik. İsmini telaffuz edemediğim yere. Buradan da dağa bakıyoruz. Biraz daha yürüyüp oradan da dağa bakacağız. Ama şurada şöyle bir çatı var abi. Böyle bir yapı. Çatıya bak. Kalınlığına bak. Ki benim el büyük. Şu iki karışı, üç, üç karış bir şey var burada. Bu şekilde böyle yapmışlar. Yani çok değil mi bu? Hmm. Buraya çeşme koymuşlar. Ya aslında buralara tursuz da gelinirmiş ya. Yani o kadar o kadar vakit harcayacağına. Burada şey kiralayabilirsin. Ya burada şey bak. Hı. Ha, eski şeyler. Vallahi hani turla gelerek iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum da. Şeyden baktığımda Google Maps'ten ki her yere o şekilde bakıyorum ya nasıl gidilir falan diye. Burası için sade gelmek için beş altı bin yen para istemişler. İşte kaldın, döndün falan filan. Bayağı bir pahalıya gelecekti. Sonra turlara bakarken denk geldi böyle beş binlik altı binlik. yüzde kırk indirim falan filan bir şeyler oldu. Ya ben de ver dedim abi. Sar dedim bana paketi. Diğer paketleri saraydım daha iyiydi de. Daha dolu doluydu böyle. Değildi en azından. Biraz daha da çıkartıyorlardı. Azıcık. Arabayla çıkılan bir noktasına kadar. En azından dağın eteklerinde takılır olacaktık. Yani böyle yürürsen diyor dere var diyor. Dereye kadar git diyor üç dakika. üç dakikadan sonra yolun karşısına geçti. Yolun karşısına geçtikten sonra bir iki dakika daha yürüdü. Orada diyor tapınak var. Ama dere nerede?
Onu bulamadık. Dereyi bulaydık. On numara olurdu da. Ha, lan tapınağı bulduk. Dereyi bulana kadar. Hah, da burası. Ben demek ki orada bir yerde dereyi geçmişim. Harika. Japon köylerinde gezmedim demem ya. Fuji'nin köylerinde de gezdik. Ağrı'nın köylerinde de çok gezdim diyemem ama geç burasını gezdim diyorsam oraya bayağı bir gezdim sayılır. Hmm. Ay. Ben birkaç tane resim çekeyim. Sonra dönerim tekrardan. Böyle etrafa bakmaya geldim. Ya benim için herhangi bir tapınak, ibadet ettiğin yerlerde şöyle para kutusu, aman para atayım da dua edeyim kısmı olunca tamam abi. Diyorum ki okey, hayırlı işler, dükkan açılmış, bol kazançlı. Bir an şey oluyor böyle, bütün ilgimi kaybediyor. Ondan sonra böyle bakıyorum şeylere. Bak dayım var burada, biraz sinirli. Elinde kılıç var. Ya da kırbaç. Şuradan biraz mızrak var. Bir tutam. Şurada birini ezmiş. Aynı şekilde burada da var. Acaba kim bunlar? Değil mi? Bu tarz çeşmeler benim hoşuma gidiyor. Tamam. O yüzden. Tam böyle boz kesmelik bir mekana geldim. Ya şuralarda şey var işte, Fuji var. Burası bu kadar. Bir çukur, içinde de su var. Yani bataklık demek istemiyorum ama galiba onun gibi de değil de bilmiyorum ki. <clears throat> Öyle bir yer. Ben yavaş yavaş kayıyorum şimdi şeye doğru. Ee, otobüsün o tarafa doğru gidiyorum. Oradan da market. Bir şeyler alayım, yiyeyim. Acıkmaya başladım. Abla da sağ olsun oradan alma pahalı falan de, dedi dedi aç kaldım ama. Yemedim daha bir şey. Market şurada falan dedi. Şimdi markete gidiyorum. Anlıyor ya durumu. Bu şekilde gidiyoruz. Buraları zaten biliyorsunuz. Ama yağmur da niye bu kadar başladı? Patata patata. Hoş olmadı. Bir poşet yemek aldım ya. Bir poşet. Şu dayıyı görünce ben de o şekildeydim. Türkiye'deyken, Türkiye turu yaparken. Ne güzel açardım şeyimi. Çantamı mantamı. Çıkarırdım yemeğimi, ocağımı. Sandalyemi. Sonra o gelme, keyfim gelme. Şu onigirilere bayılıyorum ya. Tunalı mayonezli olanları. Açamadım. Açamadım. Bir şekilde hallettik ya. Selam. Aa, dağı göstermiyor. Dağ arkada kaldı. Yani en son olarak şöyle bir yere saldılar bizi. Böyle bir yer. Burası ne biliyorsunuz mu? Burası çok büyük bir alışveriş mağazası. Ve iki buçuk saat buradayız. Oğlum var salaydın sağa sola iki buçuk saat ben ne yapacağım alışveriş merkezinde? Şöyle gidelim. Ha, tam böyle oturmalık, takılmalık mekan aslında. Yani özellikle şöyle.
Buradan gözüküyor işte. Ne güzel. Buraları yapsana böyle bir iki tane, üç tane. Bakalım edelim. Şu karşı tarafta da şey var. Ee, dağ var. Onun haricinde bir şey yok yani. Güzel böyle oturmalık yer bulurum dedim de bulamadım. Oturmalık yer yoksa uyumaya devam. Yat işte. Abi ne güzel yer ya. Vallahi. Bizi buraya iki buçuk saat bıraktıkları için haliyle şu kadarcık alana bir sürü otobüs sığmayacağı için de adam gitmiş. Ben uyuyamıyorum. Gene dolaşmaca. İşte dolaşasım yok ya. Ah, ah. Zor ya. Vallahi benim işim de zor. Ah, bunlar da var işte. O var, bu var. Canım sıkılıyor, yapacak bir şey yok. Welcome to Center.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight.